Nazilli'ye gittim. Osmanlı'yı anlattım. Fakat birilerinin içi dışına çıktı. İçi dış soru soruyorlar, cevap veriyorum. Soru soruyorlar, cevap veriyorum. Sonra birisi kalktı. Ya hocam dedi, geçen dedi buraya Sinan Meydan geldi dedi. İsim vermekten de pek korkmam. Televizyonlarda gezip duruyor. Vahdettin Ana şerefsiz dedi dedi. Allah Allah. Vahdettin Ana şerefsiz demiş. Sen de geldin Vahdettin Ana anlattın da anlattın dedi. Ben anlamadım, kafam karıştı dedi. Nedir bu falan dedi. Öyle mi böyle mi dedi. Şimdi sorularda üst üste yağıyor ya. Vallahi dedim şimdi ben bir adamı konuşurken şerefsiz, hain, alçak bu tip ifadeleri sevmem. Sorardım dedim. Niye şerefsiz dedin diye. Bir camiyi satmış dedi. Allah Allah. Ya dedim memleketin zor zamanıdır. İttihatçılar bitirmişlerdi ülkeyi dedim. Çok mu değerli bir cami sattı? Memleketi bitirirken dedim. Anlamadım şimdi bilmiyorum. Hangi camiyi sattı, nereyi sattı duymadım dedim. Hani ülkeyi batırmışlardı, bitirmişlerdi. Mübarek ne yapsın dedim. Yani bir cami mi sattı bilmiyorum da dedim onu. Bu defa ikinci soruyu sorardım dedim. Acaba dedim Vahdettin bir camiyi sattı diye şerefsiz dediniz. Bütün camileri ahır yapan, genel ev yapan, halk evi yapan İnönü'ye ne derdiniz dedim.
Bravo. Bravo. İşte bu.
Ya söylenecek söz çok Fatih Bey.
Evet. İşte bu.